Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videodan da herkese merhaba. Bugün üzüm bağımızdayız. Üzüm bağımıza üç on beş uygulaması yapıyoruz. Şöyle bugün aldık da göstereyim sizlere. Gübretaş'ın on beş on beş. İçinde azot, amonyak tozu, üre tozu, azotu. Şöyle göstereyim bilgileri size, bakın. Klor. Toprağın azotu için bugün bundan uyguluyoruz bağımıza. Görüyorsunuz. Evet. Elimizle serpip ondan sonra üzerine traktörle kazaya çekeceğiz. Göstereyim sizlere. Tam belli olmuyor kameradan galiba. Böyle elimizle serpiyoruz. Sonra üstüne traktörle yedili geniş tip kazaya çekeceğiz. Evet, uygulamamız böyle. Dört dönüm bağımız var burada. Dört çuval aldık. Yettiği kadarını atacağız. Artarsa zeytinliğimize uygulayacağız bunu. Göstereyim sizlere. İlçemizdeki Tarım Kredi Kooperatifinden aldık bunları. Çuvalı yedi yüz elli lira. Gübretaş'ın yine. Evet, ben size şimdi kovayla atım şeklini göstereyim. Serpme şeklini. En son kazaya çekip toprağa karıştıracağız. Toprak altı olduğu için bu haliyle tabii toprağın altında olması gerekiyor. Evet, kovalarla elimizle bu şekilde serpiyoruz. Bir kişi sağ tarafa, bir kişi sol tarafa.
Evet, böyle serpiyoruz. Serptikten sonra yere gazaya çekeceğiz. Evet. Bu arkadaş sürekli cizmesini temizliyor.
Oğlum çizmenin içine kaçıyor, ne yapayım?
Bir sağa bir sola atacağız.
Daha tamamlar mı o burayı?
Bu çok bol atıyor, görüyorsunuz.
Oğlum zarar gelmez bundan.
Evet. Böyle sağ sol atıyoruz.
Ne diyor? Azot yazıyor orada.
Evet, bundan sonraki işlem gazaya çekeceğiz.
Gazaya çekeceğiz çünkü.
Onu da bu arkadaş çekecek galiba. Bu pek beceremiyor ama. Evet, gazaya işleminde devam ediyoruz videoya. Evet, şimdi gazaya çekmeye başladık. Şu an birinci katımızı çekiyoruz. Evet, gayet de güzel oluyor. Gaz ayağını fark ettiyseniz biraz sağ tarafa doğru kaydırdık. Bağın diplerini daha rahat yanaşabilmesi için. Bu arada kazağın ayakları büyük. Büyük olduğu için toprağı gayet güzel işliyor. Gen bırakmıyor arada. Yüzeyden işliyoruz. Şöyle burada kalıyor. Burayı da ikinci katı çekerken böyle gidiyoruz ya, böyle geleceğiz. İkinci katı o zaman öyle çektiğimiz zaman da sağ taraf, şu an solumuz örtülecek. Evet, bu daha da yakın zamanda yapacağız. Zamanı geldi. Onun da videosu sizlerle olacak. Bu garı az kaldı. Bir de dönüşünde biraz çekim alayım sizlere.
Evet, şimdi bir de kafa kamerasıyla sizlere çekim yapmak istiyorum. Onu da göstereyim. Bir yandan da atımlara devam ediyor babam. Takviye dört, bin beş yüz devir. Görüyorsunuz. Evet, şimdi burası yol. Evet, şimdi kazayağını sağa doğru kaydırdığımız için daha güzel bir sürüm oluyor. Evet, bir dönelim. Ve aynı garı ikinci katını çekeceğiz sağ tarafa yakınlaşarak.
Evet. Takviye dörtte işlem yapıyorum. Evet, önce takviyeyi alalım. Sonra dördü alalım. Kafa kamerasıyla da sizlere çekim yapmak istedim. O açıdan da görün. Şöyle sağ tarafı alayım istedim. Burası çamur. Pek uğraşmayalım. Gördüğünüz gibi oldukça güzel oluyor. Böyle gara, gara doğru yakınlaşalım. Derin işlemiyoruz. Gerek yok. Hem ayaklar yüzeyde olduğu zaman toprağı daha iyi patlatıyor.